Merhaba çocuklar. Daha önceki videomuzda kesirlerden bahsetmiştik. Bu videomuzda da kesirlerle ilgili örnek sorular çözeceğiz. Fakat örnek sorulara geçmeden önce günlük hayatımızda ve çözdüğümüz sorularda sıkça karşımıza çıkacağı için sizlere çeyrekten bahsetmek istiyorum. Çeyrek nedir? Bir bütünün dört eş parçaya ayrılıp bir parçasının alınmasına biz çeyrek diyoruz. Evet, yarımı öğrenmiştik önceki videomuzda. Yarım neydi? Bir bütünün iki eş parçaya ayrılmasına biz yarım diyorduk. Çeyrek ise yine aynı bütünün dörde bölünüp her bir parçasına çeyrek diyoruz. Yani bir bütünde bir, iki yarım vardır. Yine aynı bütünde bir, iki, üç, dört tane çeyrek vardır. O halde bir yarımın içinde de iki tane çeyrek vardır. Şekilden yola çıkarak inceleyelim. Bir bütün iki eş parçaya bölünmüş ve her birine yarım diyoruz. Yine bir bütün iki eş parçaya bölünmüş. Sonra aynı eş parçalar tekrar eş parçaya bölünmüş ve dört parçaya ayrılmış. Gördüğünüz gibi bir yarım içerisinde iki tane çeyrek, burada da iki tane çeyrek, toplam dört tane çeyrek vardır. Bir örnek üzerinde inceleyelim. İki kişilik bir aile var ve bir bütün pizzayı iki eş parçaya ayırıp her birine yarım pizza olacak şekilde paylaşırlar. Peki aynı bütün pizzayı dört kişilik bir aile nasıl paylaşır? Aynı pizzayı dört kişilik bir aile dört eş parçaya ayırır. Yani her birine ne düşer? Çeyrek düşer. Bunların her birine, her birine çeyrek diyoruz. Yani bir bütünün içerisinde bir, iki, üç, dört tane çeyrek vardır. Yine bir bütünün içerisinde bir, iki yarım vardır. Bu yarım, bu çeyrektir. Çeyrekle ilgili kısaca bir bilgi verdikten sonra kesirlerle ilgili sorularımıza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bir bütünü ifade eder? Evet, kesirler adı üstünde bir kesme işlemi vardı. Şöyle bir şıklara baktığımızda hangisi kesilmiş, hangileri kesilmemiş bir bakalım. Gördüğümüz gibi A şıkkında bir karpuz var. Karpuzda bir kesme işlemi uygulanmış. O halde bu bir bütün değildir. Nedir? Bu bir yarımdır.
Portakal. Portakal da yine bir kesme işlemi uygulanmış. Bir bütün müdür? Hayır, yarımdır. C şıkkına geçiyoruz. Elma hiçbir şekilde kesilmemiş. O halde bu nedir? Bir bütündür. Cevabımız nedir? C şıkkı. İkinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzda iki tane armut var. Bu iki armudun içinde kaç tane yarım armut olduğunu bize soruyor. Evet, yarım neydi? Onu hatırlayalım. Yarım bir bütünün iki eş parçaya ayrılmasıydı. O halde biz bu armutları eş parçalara ayıracağız. Nasıl ayıracağız? Tabii ki bu şekilde ayıramayız. Eş olmuyordu. Nasıl ayırıyoruz? Yukarıdan aşağı doğru. Bir, iki. Evet, bir armutta kaç yarım vardır? İki yarım. İkinci armutta da iki yarım. O halde birinci armutta iki, ikinci armutta iki, toplam dört yarım yapar. O halde iki armut dört yarım yapar. Cevabımız C şıkkı. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıdaki şekillerin hangisinde yarısı boyanmıştır? Soruları çözerken üzerine işaretlemeler yaparsak daha kalıcı ve daha anlaşılır olur. Hangisinde yarısı boyanmıştır? Evet, şeklimize bakıyorum. Evet, iki eş parçaya ayrılmış fakat ikisinde de tarama işlemi uygulanmış. Yani bütününü göstermiş. B şıkkına geçiyoruz. Evet, iki eş parçaya ayrılmış. Bir tanesi boyanmış. Bizden ne istiyordu? Yarısını. B şıkkı doğru cevap gibi gözüküyor. Ama diğer şıkları da gözden geçirelim. C şıkkına geliyoruz. Karenin tamamı boyanmış, taranmış. O halde bu bir bütün olduğuna göre bizden de yarısını istediğine göre cevap B şıkkı. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yukarıdaki resim ile ilgili doğru bir seçenektir? Neyi soruyor bize? Doğru olan seçeneği. Evet, şeftali var. Şeftalilerle ilgili aşağıda bilgiler verilmiş. Hangileri doğru? İlk şıkkımız iki bütün ve bir yarım şeftali vardır. Evet, bir, iki bütün, bir yarım var ama bir tane daha yarım var. Bu doğru mudur? Hayır.
üç bütün şeftali vardır. Evet, bir bütün, iki bütün, iki tane yarım ne yapıyordu? iki yarım ne yapıyordu? Bir bütün yapıyordu. O halde bir bütün, iki bütün ve üç bütün. Cevabımız B seçeneği gibi gözüküyor. Fakat C şıkkına da bakalım. üç bütün, iki yarım şeftali vardır. üç tane bütün, iki tane yarım. Hayır, üçüncü bütünümüz yok. O halde cevap B seçeneği. Evet, beşinci sorumuz. Yarısı beş olan bir sayının tamamı kaçtır? Bunu şekil çizerek yapabiliriz. Öncelikle bir yarıyı gö- gösterelim. Bir bütün çizelim. Ve bir bütünde yarım, iki tane yarım vardır. Bunu içine sayıyı yazalım. Yarısı beş diyor. Yarısı beşmiş. Bu yarısı beş ise iki parçada birbirine eşit olacağına göre diğer yarısı nedir? beştir. O halde yarısı beş olan sayının tamamı nedir? beş. beş daha on. Tamamı ondur. Cevabımız B seçeneği. Altıncı soruya geçiyoruz. Evet, sevimli kalemler var. Yukarıdaki kalemlerin yarısı kaç kalem yapar? Evet, burada bütünü sormuştu. Burada da yarımı soruyor. Bakalım kaç kalem var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kalem var. Bunu iki türlü yapabiliriz. Birincisi resimden yola çıkarak kalemleri ortadan ayırarak yarısının kaç olduğunu bulabiliriz. üç burada, üç burada. O halde yarısı ne yapar? üç yapar. Evet, kalemlerin yarısı üç yapar. Bir diğer yolumuz ise kalemlerin ee, yarısını bulmak için altı sayısını hangi iki sayıyı aynı iki sayıyı toplayarak bulabiliriz. Bunu yapıyoruz. Evet, hangi iki sayı? İşte e, iki ile dördü toplarsam altı yapar. Ama ikisi aynı değil. üç ile üçü toplarsam altı yapar. Evet, ikisi aynı. O halde doğru cevap nedir? A seçeneği. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda dört tane yarım bir bütün ekmek kaç bütün ekmek yapar? Evet, bize bütünü soruyor. Evet, bütün ekmek sayısını sorduğuna göre bütün ekmeği bulmak için yarımları birleştirmemiz gerekiyor. O halde ekmeklerin yarım ekmekleri bir çizelim. bir, iki, üç, dört yarım. Bir tane de bütün ekmek var. Yarımları birleştirip bir bütün haline getirelim. Bir bütün, iki bütün. Evet, artık yarımlar bir bütün haline geldi. Bir bütün daha var. Ne yaptı? Bir, iki, üç bütün. Cevabımız üç. Gelelim sekizinci sorumuza. Kerem sabah kahvaltısında, öğle ve akşam yemeğinde yarımşar ekmek yemiştir. Kerem günde kaç ekmek yemiştir? Evet, sabah kahvaltısında yarım yiyor. Öğlen yemeğinde yarım yiyor. Akşam yemeğinde de yarım yiyor. Peki Kerem'le ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? üç ekmek yemiştir. Hayır, üç yarım ekmek yemiştir. Bu doğru seçenek değil. Bir bütün, bir yarım yemiştir. Evet, iki yarım, bir bütün yapar. Bir bütün, bir de yarım var. Ne oldu? Bir bütün, bir de yarım oldu. Doğru seçenek bu gibi gözüküyor. Ama C şıkkını da bir göz atalım. Üç yarım, bir bütün yemiştir. Evet, bir, iki, üç yarım var ama bir bütün yok. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir bütün portakal kaç çeyrek portakal eder? Evet, burada artık çeyrekle ilgili sorular var sanırım. Bir bütün portakalın kaç çeyrek portakal ettiğini bulmak için bir bütün portakal çiziyorum. Ve bunu kaç eş parçaya ayırmam gerekiyor? iki mi? Hayır. Çeyrek dört eş parçadır. O halde bir bütün portakalda kaç çeyrek vardır? dört. Gelelim onuncu sorumuza. Aşağıda verilen şekillerin hangisinde bir tane çeyrek boyanmıştır? Evet, hepsi çeyrek şıklarda gördüğümüz gibi ama hangisinin bir tane çeyreği boyanmıştır? Buna bir bakalım. Evet, A seçeneğinde taranan kısım bir, iki tane. B seçeneğinde B seçeneği ve C seçeneği. A seçeneğinde yani yarısı boyanmış. B seçeneğinde bir, iki, üç, dört tanesi boyanmış. Yani bütün boyanmış. C seçeneğinde bir tane boyanmış. Yani çeyrek boyanmış. O halde cevabımız nedir? C seçeneği.
Evet, on birinci soru. Hangi bardağın çeyreği su ile doludur? Evet, bardağı çizelim. Bütün neydi? Bardağın tamamının boyanmış olması. Evet, bakıyorum tamamı boyalı olan hangisi? A seçeneği. O halde A seçeneği bütünü ifade eder, çeyreği değil. Peki yarım neydi? Bardağının yarısının boyanması. O halde bakıyorum hangi seçenekte yarısı boyalı? C seçeneği. C seçeneği midir? Hayır. Peki çeyreği boyanması için ne olması lazım? Evet, yarım olan kısımlarda yine ikiye ayrılması gerekir ve bir kısmı boyanmalıdır. Hangi seçenektir? Cevap B seçeneği. Evet çocuklar, son sorumuz on ikinci soru. Vefa ailesi günde sekiz çeyrek ekmek tüketmektedir. Buna göre günde kaç ekmek, yani bütün ekmek tüketiyor? Bunu bulmamız isteniyor. Evet, öncelikle sekiz tane çeyrek kaç bütün onu bulmamız gerekiyor. Evet, çeyrekleri bir çizelim. Yuvarlak üzerinden gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, şunu hatırlayalım. Kaç tane çeyrek bir bütün yapıyordu? Evet, bir bütün kaç çeyrek yapıyor? dört. O halde dörderli olarak grupluyoruz. Evet, dört tanesi bir bütün. Diğerini dört tanesini işaretleyelim. Bir bütün. O halde kaç bütün yapar sekiz çeyrek? bir, iki. Cevabımız C seçeneği. Evet, bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, dört çeyrek, dört çeyrek, sekiz çeyrek yapar. Değil mi? Evet, iki tane dört sayısını kullandık. Yani iki bütün yapar. Çocuklar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.